Ne güzel bir gün. Yemek yiyeyim. Ay, köpeğimi de beslerim o arada. Fakirlere yazık ya, bu hava çok zor. Köpeğim, acaba seni neyle besleyebilirim? Biraz pişmiş et alalım köpeğime. Köpeğ gel.
Tak tak tak.
Bir dakika. Tamam. Bir dakika geliyorum. Kim o?
Merhaba abi, ben dilenciyim. Lütfen bir, bir elmas, bir elmas ya da altın.
As, hak etmen lazım. Benim bir işim var. Çalışmak ister misin?
Belki. Ya da tamam tamam.
Tamam. Evine git. Ben sana geleceğin zaman söylerim. Tamam mı?
Sağ ol abi, sağ ol.
Tamam, evine git. Şu ekinleri şey iksiri vereyim de büyüsünler çabuk. Belki büyümüş de olabilirler. Neredeymiş? Neredeymiş? Ona bakalım. Allah Allah. Nereye kayboldu bunlar? Şuraya bakayım. Burada da yok. Burada da değil. Burada da değil. Var şurada. Allah Allah. Nereye gitti bunlar? Neyse. Hemen bekletmeyeyim. Ben şuradan malzemeyi arıyorum. Nerede bu malzeme? Neyse, o malzemeyi koymayı unutmuşum galiba. Hmm, fakir acaba hangi zırhtan versem? Zırhlarım üstte olması lazım. Üste çıkayım ben. O arada fakirin evine de bakarım. Ona bir tane demir zırh vereyim. Hatta şöyle yapalım. Bunları hemen şey yapayım ben. Çalışma masam burada değildi. Ah, çalışma masamı yapmayı unutmuşum ya. Hemen bir tane yapayım. Onu nereye koysam acaba? Şöyle bir tane alalım. Tamam. Fakir.
Efendim.
Gel.
Şunları da koyayım.
Evinize girebilir miyim?
Hayır. Gel bir dakika, orada bekle. Kapımla oynama. Gel benimle.
Nereye gidiyoruz?
Bu ekinlerden sen görevlisin. Hayvan falan gelirse zırhlarını falan buraya atıyorum. Hayvan falan gelirse koyunlar büyüyünce de onları biç, tamam mı?
Tamam.
Ben, eğer bir şey olursa bana seslen, ben içeride olacağım, tamam mı? İstersen o ayakkabıyı bana ver.
Ben sana kapalı kapalımı verebilir miyim?
Sana verdim ya ben kafalığını.
Ben kapalık istemiyorum.
Tamam o zaman. Tamam, ben evdeyim. O zaman sen çalış. Evde çok soğuk. Biraz ısıtayım evi. Ay, yanlış şey aldım.
Sesim gelmedi.
Biraz kömür alayım. Şuraya da bir market yaptırmıyorlar ya. Şu kadar olsun. Bunları hemen. Bunlarla evi ısıtırım.
Tak tak tak.
Bir dakika. Hmm, yanlış yaptım. Bari etlerimi pişireyim. Bir dakika geleceğim. Şunların hepsini pişireyim. Kapımla oynama. Geleceğim bir dakika. Sobaları yakayım. Karamel. Bunlar pişince sana da vereceğim, tamam mı? Bir dakika geliyorum. Tamam, şunları da koyayım. Aa, buradaymış. Bir dakika. Fakir. Evet, piştin mi? Biçtin mi?
Bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım.
Ben çok üşüdüm.
Gel.
İçeri gel. İçeri gel, sobada oturursun. Gel.
Aa, ne kadar tatlı bir köpek.
Hmm, sen istersen burada oturursun, olur mu?
Olur.
Ben geliyorum. Yazık ya.
Ne kadar?
İşini tamamladın mı?
Evet.
Hmm, tamam. Hayır, tamamlamamışsın. Ben şu ekinleri büyüteyim. Sen yaparsın, tamam mı? Çünkü bu ekinler çok zamanda büyüyor. Şöyle. Senin evin nerede? Onu bana gösterirsin birazdan, tamam mı?
Şimdi göstereyim istersen. Ben ısındım.
Bir dakika. Hemen geliyorum.
Hey, sobalar yanmıyor.
Yanıyor.
Bitti.
Hmm, tamam, bekle. Geliyorum. Sen şimdi şeyleri biç. Ben sana paranı vereyim, evini gösterirsin, tamam mı?
Tamam.
Ekinleri biç.
Vay canına. Havuç. Nasıl bu kadar hızlı yaptın?
Bir iksiri var, onu kullandım. Hı. Karamel yemek ister misin? Adınız neydi?
Kemal.
Hmm.
Sizin adınız?
Umut Bey. Biçtiniz mi? Ay, yeni tohumları da ekin. Hmm. Eviniz büyük mü küçük mü?
Çok küçük. Hatta kapısı bile yok.
Ben evinize bir şey yapmaya çalışırım. Tamam.
Ektim.
Biçtiğin havuçları da bana ver. Verebilirsin. Ya da sende kalsınlar.
Yok.
Yersin, bende var bayağı. Al sen.
Çok güzel.
Evinizi göster. Ha, ben size paranızı vereyim. Bekleyin.
Bir dakika. Yanlış oldu. Siz burada bekleyin, geliyorum.
Vay canına. Eviniz çok güzel. Abi oyun konsolu mu?
Evet.
Oynayabilir miyim?
Bir dakika. Alın bakalım beş lira. O şeyler, kıyafetler falan sizde dursun. Şimdi evinizi gösterebilirsiniz.
Gelin.
Evet.
Akşam oluyor.
İsterseniz bu gece burada kalabilirsiniz.
Gelin.
Kalmak ister misiniz?
İşte evim.
Çok küçükmüş. Hmm, kapısı bile yok. Yatağınızı alın. Ve gelin. Bir dakika.